Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Shadow Fight 4 Arena sandık açım videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Shadow Fight 4 Arena sandık açım videosu sizlere Mart ayı boyunca biriktirdiğim ve şimdi sizlerle beraber açacağım sandıklarla beraber bakalım neler kazanacağız. Bakalım neler gelecek. Bir şeyleri maxlayabilecek miyiz? Farklı farklı bir şeyler açılacak mı? Bunları sizlerle beraber görüyor ve gayet de uzun bir sandık açım videosu olacağını da düşünüyorum. Daha fazla Shadow Fight 4 Arena videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Öncelikle kısa bir önceden kayıt aldığım, ekran kaydı aldığım sandık açımlarını, sandıkları sizlere göstereceğim. Ardından da Fight Pass'teki sandıklarla da beraber tabii ki de önce şunu bir fullleyelim. Heh, şimdi oldu işte. Şuradan bir Marcus kostümünü, silahını bir alalım. Aradan çıksın maksat. Tamam, harcayacağımız mücevheri de harcadık. Şimdi sevgili arkadaşlar, sizlere önceden ekran kaydı aldığım sandıkları göstereceğim. Hepinize iyi seyirler. Evet sevgili arkadaşlar, bu Mart ayı içerisinde çok fazla öyle etkinlik vesaire olmadığı için, sandık açtım çok fazla bir şey olmadığı için Kısa bir sandık açım şeyi oldu. Şafak ayini zaten. Şafak ayindeki şu an alabileceğimiz ödülleri de ben direkt olarak almak istiyorum. Sonuçta videodayız hani. Aradan çıksın. Ve sizden ricam sevgili arkadaşlar, sizden isteğim. Sizce bu videoda altınım kaç olur? Mücevher sizce kaç olur? Ve hangi karakterler maxlanırsa maxlanır? Tahminlerinizi de yorumlar kısmına en azından bir ortaya sallama amaçlı sallarsanız güzel olur. Hani maksat yorum olsun, etkileşim olsun. Hani onu da söyleyeyim, hani illa tutturmak zorunda değilsiniz. Kaç altın olur, kaç mücevher olur ve bir karakter maxlanacaksa hangi karakter max olur ya da hangileri? Bunların hepsinin cevaplarını da tahminlerinizde yorumlar kısmına yazmayı unutmayın diyerekten başlamadan önce ben bayağı bir gümüş jeton biriktirdim burada. Gördüğünüz üzere. Şimdi bunları sizlerle beraber açıyor olacağız. Bakalım neler gelecek. Hangi sandıklar, hangi ödüller. Göreceğiz bakalım. 4637 altın. 640 altın daha. Sonra 260, 220. Ardından 80. Tamam. Sağcı 23, Ling 3, Yunlin 3, Helga 2, İmparator 3, Kasap 1, Şenk Tuzu 1, Jun 1, 700, Yunlin geldi, Yukka geldi. Kasaba 12 yapabiliyoruz. Güzel. Ayrıyeten de Yunlin'dir, Cobra'dır, Şenk Tuzu'dur, Fireguard, güzel. Maymun Kral falan da geldi. Efsanevi de gelmiş oldu. Gayet güzel. Anahtar sayımızı da 16'ya çıkardık. İki tane daha açabiliyoruz bu arada. Şöyle direkt geçiyorum. Lynx geldi, Jun geldi. Güzel. Mücevher geldi sonrasında. Ve son hakkımız. Ve buradan da kasap geldi bir tane daha. Kasabı 12 yapıp daha fazla kupada kasabilirim. Bu arada biraz önce 91 liralık jeton teklifinden aldım. Yani 3 kere bundan açabiliyoruz ki zaten 50'de bitiyor. O yüzden bunu almam iyi oldu. Çünkü Kibo'nun kostümü de yani mükemmel bir kostüm olmasa da sonuçta ödül falan kazanacağız. Bahar Maratonu ödülünü de almadan önce tabii ki de önce Fight Pass'teki sandıkları açmamız lazım ki buradaki ödülleri tetikleyebilelim. Bakın bitik sandık falan var, ifade sandığı vesaire. Yani güzel altından kasacağız. Evet, hadi bakalım o zaman çöp sandıklardan ve anahtar ödüllerinden vesaire kart ödüllerinden başlayacağız. Tamam, 200 altın. Sonra 600 daha. İfade sandığını direkt açıyorum çünkü zaten yani bütün ifadeler bizde şu an açık olduğu için 2000 altın olarak bize geri dönüyor. Kobra, Yukka, <clears throat> Mücevher, tamam. Savaşçı sandıklarını da aynı şekilde açayım ya. Savaşçı sandıkları da artık bir önemi yok yani. Tamam işte Shang Tzu gibi destansı ve efsanevi karakterler geldiğinde ya da Link ve Yunli karakterleri geldiği zaman bildiririz zaten. Söylerim yani. Bizim için kritik olanlar onlar şu anda çünkü. Hemen tekrardan geriye sarıyorum hızlı bir şekilde.
Tamam. Kibo geldi 2. Shang Tuzu 3. Max'a doğru gidiyor kendisi sağ olsun. 1400 altın, 33k altınımız oldu yaklaşık. Bayağı bir altın kasacağız orası kesin. Bu arada hem Jun hem Yunlin geldi. Yunlin'de sadece 372 kart sonra max yapabileceğiz. Direkt max yaparım bu arada eğer ki gereken kart sayısı gelirse bu video içerisinde. Acımam yani. Biraz zor ama nadir olduğu için ama imkansız da değil. Parça marça gelirse 15 kart olarak döneceği için işe yarayabilir. Link, İmparator ve Jun'dan geldi. Güzel. Güzel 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 güzel. Bu arada İmparator'un kostümünü de almamı çok istemiştiniz. Aldım. Zaten kafamdan almak geçiyordu. Sizler için aldım arkadaşlar. İmparator videosu da bir ara kanala gelir. Ama öncesinde yapmak istediğim başka videolar da var. Ama İmparator çok havalı görünüyor ya. Her ne kadar bu diğer kostüme de benzese de sonuçta bu destansı ve ekstradan böyle haşmetli duruyor. Asabi duruyor. Güzel duruyor yani. Gerçekten tam bir boss gibi duruyor. Ama 10 level olduğu için kendisini çok ciddiye alamıyorum şu anda. Doğal olarak. Bu arada Cobra geldi. Yani bir Yunlin gelse çok tatlı olurdu. Lynx, Midnight, İhtişamlı parça sandığı falan en son açıyoruz zaten. Yunlin geldi bir. Altın. Savaşçı sandığından devam. Yunlin geldi 6 tane. Kaldı 359. Güzel. Güzel abi gayet. Kibo. Ardından ne geliyor? Shang Tuzu artı Link ve 1400 altın. Dediğim gibi Yunlin gelse çok tatlı olur. Baya baya tatlı olur hem de. Altın tam gaz devam ediyor gelmeye. 40k altına ulaştık. Nick geldi bu arada. O da 410 tane kartı kalmış. Gelecek aya max olma ihtimali var. Yunlin 6 Link 2. Çok güzel. Dediğim gibi önce Yunlin max olursa benim daha çok işime gelir. Direkt video çıkartırım. Direkt. Bu arada Midnight ifadesi geldi. 2K altı olarak döndü. Ardından da Jun geldi bu arada. 6 kart olarak döndü. 10. seviyeye doğru gidiyor. Gayet güzel. Gayet güzel bu arada. Çok işime geldi. Anahtar bu arada 19'a çıkardık. Altını da 44.5K'ya çıkardık. Gayet güzel. Yunlin geldi bu arada 2 tane daha. 351 kaldı. Altın. Sonrasında Shang Tuzu. Link de geldi bu arada. Gözümden kaçmadı. 402 kartı kaldı. Yani diğer karakterlerin de kart sayısı maxlandıkça zaten onları çok rahat toplarız. Jun artı Yunlin çok güzel. 345 kartı kaldı Yunlin'in. Artık söylemeyeceğim ne kadar kartı kaldığını. Gerek yok. Silah sandıklarını da daha sonra açacağım. Bu sandıklar bitsin ondan sonra açacağım. İmparator geldi.
Gayet güzel. Hatta galiba 12 yapabiliyoruz. 200 kart istiyorsa yapamıyoruz. Ama 150 kart fazladan var galiba. Yukka artı Hongju geldi. Jun geldi. Marcus geldi. Güzel. 30 kart sonra bu arada Jun'u 10 yapıyoruz. Altın. 50k altına da erişiyoruz bu arada. Shengtuzu artı Yunlin çok güzel. Yine gayet güzel bir sandık. Jun geldi. 1400 altında. 51.5k altın. Kibo. Marcus. Güzel. Jet. Altın. Altın biraz daha. Savaşçı sandığı. Yunlin 6 tane daha. Tatlı. 1K daha altın. Ardından 200. Sonrasında 600 altın daha. Anahtar sayısını 22'ye çıkardık. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. İmparator Rift'i falan gelirse abanabilirim. Ama Jun'u tekrardan beklemeyi tercih ederim. Ki kart seviyesi olarak da hızlı bir şekilde max'a götürebilelim. Çok daha fazla rahat ederiz. Bu arada biraz daha altın. 57.5K. Hatta 58 oluyor. Çok güzel. Kasap geldi. Tatlı. Link geldi 2 tane daha. 400'ün altına düştü bu sayede. 250 1K'da 60K altınımız oldu. Kibo yine. Ardından kasap. Ve ardından da İmparator'dan 10 şey daha geldi. Ha, bu arada 150 istiyormuş. Pardon. Evet, o zaman usta sandıklarına geçebiliriz. Usta sandıklarını normal bir şekilde. Bu arada tek tek kartları söyleyerek şey yapacağım. Güzel şeyler de verebiliyor çünkü. Şurada bir tane daha savaşçı varmış bu arada. Sorry. Link patlattı. Hadi bakalım madem. Altın, 540, Jet, Saç, Kasap, Jun ve ek ödül olarak da ekstra 3 tane yukka da attı. Tamam. Altın, 540, Jet, Yukka, Midnight, Kotl. Kotl'u 12 yapmak için sabırsızlanıyorum zaten. 34 kartı kaldı sadece. Zaten birileri max olmaya başlasın. Direkt efsanevilere abanacak bence diye düşünüyorum. Altın, Jack, Yukka, Cobra, Midnight, Jun bir tane daha verdi. Artı 10 kibo daha aldık. Tatlı, gayet güzel. Sandıklar bu sefer bence bu arada öncekisine kıyasla daha iyi. Altın, 540, Yukka, Helga, Kibo. Itu verdi bu sefer. 31 Itu sonra o da 12 olacak. Yolu daha ne kadar olsa da olsun da yaklaşıyor. Altın, 900, 360, Link 21, Helga, Shengtuzu 8, Jun'dan 4 tane verdi. Güzel.
Güzel abi. Bu arada Bahar Maraton'da ne durumdayız? Full'e doğru yaklaşıyoruz. Full'e doğru yaklaşıyoruz. O zaman ben buradaki ödülleri alıyorum. Sonuçta sandık şeyini de tetikleyeceği için. Aldım abi. 750 jeton, 2500 etkinlik jetonu, altın 709, 540, 140. Tamam, tamam. Helga, Link, Yukka, Yunnin, Shengtuzu 3, Jun 1, İfade geldi 2K altın zaten. Tamam, ekstra da parça verecek. 1400 altın olarak döndü. Güzel. Burayı da biraz daha ilerletmiş olduk. 3500'e ulaşır mı bilmiyorum ama 2800'e ulaşırsa tadından yenmez. Tadından yenmez gerçekten. Devam edelim o zaman. <clears throat> Parça sandıklarıyla. Hatta önce silah sandığı açalım. Tamam. 20 mücevher. Al abi. Al abi. Şöyle yapıştır abi. 100 altın da buradan. Belki anahtar olarak geri döner derken yağmacılar silahı geldi bu sefer Kate'in. Ve buradan da 30 Helga kartı almış olduk. O zaman şimdi yanar döner parça sandıklarına geçebiliriz. İlk sandıktan. 5 Lynx, 3 Ito, Yukka 45, 3500 altın. Çok güzel, çok güzel gerçekten. Yani altın mükemmel geliyor ve her şekilde işime yarıyor sonuçta. 3 Maymun Kral, 30 Yunnin, 10 Kibo, 3500 de altın. Jun bir tane daha verdi. Kaldı 21. Tamam. Link 45. Midnight 15. 2800 altın. Altınımız 100K'yı kesin geçecek. O anlaşıldı zaten. Ama ne kadar geçecek? Maymun Kralı 3. Helga 30. İmparator 10. 3500 de altın. Buradan da 1400 altın daha gelerek 87K'ya ulaşıyor. Bunları en sona saklayacağım. Şimdi değil. Jun 3 kart. Lynx 10. Helga 45. 2800 altın 90K altına çıktı bu arada. Aynen 90'a uçtu. Marcus 10. Yukka 45. 3500 de altın 93.5K'ya çıktı altınımız. Tamam. Devam ediyoruz. Jun'dan 3 kart daha. Hongju 30. Lynx 10. 3500 altında 97K. Tatlı. Çok tatlı geliyor. Jun'dan 3. Lynx'ten 10. Hongju'dan 45. 2800 altın daha. Malum bütün karakterlerimiz tanıtları max olduğu için artık yani çok da şey olmuyor. Sürpriz olmuyor. İmparator 5. Maymun Kral 3. Link 45 kart. 3500 de altın buradan geldi. Lynx hızlı bir şekilde max'a doğru uçar hızıyla gidiyor. Uçarak gidiyor resmen. Helga 30. İmparator 15. 3500 altın daha.
Ve ardından da ekstradan altın ödülü de aldık. Peki. Bu arada 3256 oldu. Mitik sandık için 250 her şekilde oldu bu arada. Her şekilde oldu. Üf, çok güzel ödüller alacağız buradan. 13.427 altın, 750 jetonda, 3000'de etkinlik jetonu. Tamam, 540, 100. Buraları geç abi. Yukka 80, Helga 12, Ling 3, Lynx 16, Kibo 3, Jun 4, bir de Maymun Kral geldi. Ayrıyeten de yaratık ifadesi geldi. Bakalım parça ne verecek, ne kadar ödül alacağız. Jet verdi, Yunlin verdi. Link'ten orada 30 daha verdi. 244 kartı kaldı. Bunu da alalım madem. Kotalı geldi 3. Yukko 30. Marcus 10. 3500 altın daha yine. Çok güzel. Maratonu da bitirdik. 4530 jetonumuz oldu hatta. Yani ben bu etkinliği direkt bitiririm bu arada şu anda. Ekstra mücevherimi de veririm. Çıkar giderim yani. Hiç de gocunmam. Yani buradan ödül alsam ne, almasam ne şu anda. O yüzden ben etkinliği bitiriyorum abi. Etkinliği bitiriyorum. Bakalım buralardan neler kazanacağız. Hem çok mücevher de harcamayacağız ya. Malum para yatırdık. Ama sizin için arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. 150 mücevher 3K altın. Güzel. Sarç, Kobra, İmparator, Evrensel Alay yine hayırlı olsun. Jun'dan bir tane daha. Kasaptan 10 kart geldi. Etkinlik jetonlarını en son alacağım. Bir de Kibo'dan da ekstra hani 10 parça olduğu için üf 50 kart. Çok iyi. Mücevher falan filan. Diğer ödüller çok da önemli değil. Yunin 2, Kibo 1. Kibo'nun yeni kostümünü bu arada güzel erken aldık. Erken aldık. Helga'nın yeni duruşu hayırlı olsun. Kibo'nun yeni silahı hayırlı olsun yani. Harcayacağımız mücevherin çoğunu geri aldık bile zaten. Dert değil. Link geldi bu arada ayrıyeten. O ekstra mutlu etti. Devam. Silah sandığı falan da var daha. 150 mücevher daha. Tamam. Marcus. June bir tane daha. Bakalım. Tamam. 1400 altın daha geliyor. 1999 daha çevireceğiz. Çevirelim bakalım. 6210 altın. 240 daha. 220 daha. 80 daha. 180 daha. Jet. Yunlin 6. Sarch. Lynx bir tane daha. Fireguard'ın yeni silahı hayırlı olsun. İmparator 3 anahtar olarak geri döndü bizde olduğu için. Yani artık böyle bol bol anahtarda farmlayabileceğiz. Hongju'dan 30 kart daha. Ve geriye son bir şey kalmış oldu. O da 930 mücevher harcarım. Hiç sıkıntı değil. Sonuçta sandık açım videosunu özel olarak yapıyoruz. O yüzden sonuna kadar hakkını vereceğiz. 10.500 altın daha alarak kalan ödülleri de bitirdik. Ruleti başlatmayacağız tabii ki de çünkü bitti. Ben etkinliği oynamaya devam edip kostüm falan zorlayacağım bu arada. Onun da bilgisini vereyim hani. Bu kadar biletim var abi, artık şey de işe yaramayacak jeton. Mor jeton da işine yaramayacak. Ne yapacaksın diye merak edenler için. Zaten 17.5K jetonumuz oldu bile. Ve buradan 50 kartla Kibo'yu almış olduk. Kibo'yu da garanti olarak 12'ye çıkartabiliyoruz şu anda. Yani Kibo gerçekten çığır açtı şu anda. Bir şey kaldı mı? Yani Cum Maraton'u bir şeyler kaldı da bunu gelecek sandık açımda saklamak istiyorum. Gelecek sandık açımda saklayalım. Jun'u güzel bir seviye artışı sağlarız bu sayede. Ekstra yapacak başka bir şey de yok zaten. O zaman son sandıkları açıyorum. Şuradan başla işte. Link'ten 150 kart, 91 kart sonra Link max oluyor. Olursa acımam, direkt basarım bu arada. Hiç acımam. Sac'dan 150 kart da oradan geliyor. Sac'a da bir ara level atlatırız. Ve sandıklarımızı da an itibariyle tam olarak olmasa da şu anlık bitirmiş olduk. Mitik sandık falan varmış. Hongju kostümü 20k diyor. Hongju kostümü almam. Bahar sandığından ne geliyor? Silah milah geliyor hani. Ha, o da gelmiyormuş. O zaman önemi yok. O zaman arkadaşlar 5K parayı da harcasam mı harcamasam mı onu da bilmiyorum ama sonuçta kıyafet falan da açmamız gerekiyor hala, o yüzden açıyorum. Aha. Aha. Linge kostüm. Hayırlı olsun. Vallahi Linge kostüm. Mis. Bir de destansı kostüm. Yani açık ara en çok beğendiğim Link kostümlerinden biri geldi. Beyazın daha çok sevsem de sonuçta destansı. Oy, İmparatorun boss kostümünün sezonluk versiyonu geldi. Demiştim ya benzer bir tane İmparator kostüm var bunun diye. Heh, o geldi işte. Yozlaşmış hükümdar. Vallahi geldi. Ama ben Katarsis'i tercih ederim. Katarsis büyüktür bütün imparator kostümleri. Evet arkadaşlar 154,5K altın topladık. Maşallahımız var. Gerçekten maşallahımız var. Ne yapabiliriz biz bu parayla? Şimdi ben destansı karakterlere çok önem veriyorum şu an. Zaten destansı karakterler de hani ölüm kadrosu gibi. Shang Tzu'yu da zaten 12 yaptığıma göre kasabı kesinlikle bir 12 yapıyoruz hocam. Kasap kesinlikle. OP sonuçta ve ben çok severek kullanıyorum. Lynx karakterine ayrıyeten bayılıyorum.
Lynx'e de basacağım. Lynx'in kesinlikle güçlenmeye ihtiyacı var. Kesinlikle yani. Çünkü Marcus gibi tanki karakterlere karşı damage'im zayıf kalıyordu. O açıda biraz kapattık. Bir de son olarak da geriye Marcus karakteri kaldı. Marcus'un da saldırısını, gölge enerji gücünü biraz da arttırmış olduk. Ki zaten Marcus bayağı tanki bir karakter olduğu için buna ihtiyacı vardı. Evet, 3 tane karakteri 12. seviyeye çıkartarak hesabımızı daha da tatlı bir hale getirmiş olduk. Karakter seviyelerimizin ortalaması özellikle yaygın karakterlerde biraz düşük olsa da onları zaten bir yere toparlarız. Zaten hiçbirinin daha 1v1 kupa kasma videosu yok. Kostümlerini topladıkça bir de seviyelerini biraz daha arttırınca onları da muhakkak yapacağım. Evet, sıradaki hedefim kesinlikle İmparator'a basmak bu arada. Sonra bakarız hani Jun'u kesinlikle 10 yaparım falan. Gelecek sezon kesinlikle Jun'u 11 yapmak istiyorum. 11 olur gibi duruyor. Neyse sevgili arkadaşlar, bu video benden bu kadar. Siz bu ay neler yaptınız? Neler hoşunuza gitti? Neler hoşunuza gitmedi? Güzel şeyler yaptınız mı? Maksadınız karakter var mı? Hepsini yorumlar kısmına ayrıyeten yazmayı kesinlikle unutmayın. Altın rengi candır bu arada. Evet, en iyi kostüm bu abi. En iyi kostüm bu. Ama beyaz da güzel yani. Neyse, en iyi kostüm bu ama. Evet, sevgili arkadaşlar, bayağı verimli bir sandık açım videosu oldu. Kuzgun. <laughs> Bir yandan da bakıyorum neler neler var diye. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum sevgili dostlar. Umarım sizin için de keyifli güzel bir sandık açım videosu olmuştur. İzlerken keyif aldıysanız ve destek olmak isterseniz destek amaçlı beni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından da başka gösterilerimizden ve çeklerimizden de dilerseniz haberdar olabilirsiniz. Gelecek sezonki Shadow Fight 4 Arena videolarında da görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.